Herkese merhabalar arkadaşlar. Karamel News kanalıma hoşgeldiniz. Hep yeni bir video ile sizlerleyim. Umarım diğer videolarım gibi bu videomda sizler tarafından beğenilir. Eğer öyle olursa emin saygı olarak beğen atıp abone olmayı unutmayın. Sevimli oyuncular Neslihan Atagül ve Burak çiftinden sizler için aşk dolu fotoğrafları bir arada toplayıp video halinde düzenleyip sizlere sunuyorum. Şimdilik ise bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler. kalın, sağlıklı kalın. Takipte kalın. Takipsiz kalmayın.